Hoş geldiniz. Selamlar, sevgiler. İkizler burcu, umarım iyisindir. Her şey yolunda gidiyordur. Şubat ayı bakımı yapıyoruz. Bakalım Şubat ayında neleriniz var? Hazırsanız şöyle bir niyetlendiyseniz, odaklandıysanız hemen bakımınıza başlayalım. Evet, bir bakalım. Şöyle bir göstereyim size de. Bir erkek silüeti belirmiş. Bakar mısınız? Şurada bir erkek silüeti. Bir şeyler düşünüyor. Bir işin içinden çıkamıyor. Bu otorite demek bir bayansan. Otorite demek. Otorite olarak gördüğün bir şey demek. Baba demek. Güç demek. Saygınlık demek vesaire. Her şeyi yoruyorum şimdi. Ee, yani düşünceli. Ee, birazcık e, yorulmuş bir hali var. Ama bu erkeğin kafasında bir tane ayakkabı var bakın. Görebildiniz mi? Kafasında bu erkeğin bir tane ayakkabı var. Size gelmek isteyen biri var. Sizinle görüşmek isteyen biri var. Bir belki bir helalleşme, belki sevdiğin biri. Bilemiyorum ama birine, birinin aklında fikrindesin bir bayansan. Erkeksen yine senin aklında fikrinde olan bir yere yolculuk yapacak olabilirsin. Şubat ayı ile birlikte her şey böyle netleşiyor yavaş yavaş. Artık e, bazı durumların olumlu yanlarını veya işte net olan taraflarını göreceksiniz. Aydınlık tarafı artık görme zamanı gelmiş. Bunu böyle söyleyebiliriz. Bir horoz var bakın, iki tane başı var. İki, yani bir çift haberin var. Bir çift güzel haberin var. Seni birazcık farklı duygulara sokacak, mutlu edecek bir haber gibi e, düşündüm. Böyle bir şey var. Hedefin neyse hedefe ulaşmada zorluk yaşamayacağını düşündüm. Artık bir maskesini eline almış, bakar mısınız? O diğer yüzünü, e, yani kendi kullandığı yüzünü çıkarmış, diğer tarafını, diğer yüzünü gösterecek. Ya da olayların <coughs> affedersiniz, diğer tarafını göreceksiniz. Aydınlık tarafını zaten söylemiştik. Yani maskenin altından konuşan, artık huyunu suyunu öğrenemediğin, göremediğin, duygularını anlayamadığın ya da bir iş vardır, o işin içinde ne olduğunu çözemediğin sırlı bir şey varsa bir kere buradaki durumlar değişiyor. Yani artık açıkça gerçeği görme vakti gör-, gelmiş. Bu hani yanıltıcı, kandırıcı bir şey miymiş bu maske? Hayır değil ama hani samimi bir adım atılmaktan çekiniliyor olabilir. Ya da e, kalpten geldiği gibi davranılmıyor olabilir. Artık bu samimiyetsiz durumlar bitiyor.
Evet, burada bunları söyledim. Maskeyi uzatmış, artık burada başka bir tarafa bırakmış bir insan görünüyor. Ee, şimdi burada o kadar çok çivi var ki ama çiviler yerinden oynamış. Birazcık e, o çivileri yani sabitlemen gereken şeyler var. Hayatında kalıcı olarak tutman gereken şeyler var. Ya da önceliğinin olması gereken öncelik sırası neyse işte e, olaylarının ona göre dizmen gerekiyor. İşte önce aşk hayatımı, sağlık hayatımı, para, parayla ilgili. Evet, burada kalmıştık. Kusura bakmayın, kesildi. Şimdi buradan devam edelim. Yani öncelik sırasına göre artık önceliklerini belirliyorsun. Ona göre de o çivileri çakıyorsun, sabitliyorsun. Bunu söyleyeyim. Elinde bir ok işareti var. Yani bir ok işareti değil, ok var, yay var. Yani böyle e, hedefini vurmaya çalışacaksın. Birazcık daha hedefinin yakınında dolanıyorsun zaten. E, tam zamanında ortaya çıkaracağın şeyler var. Problem yaratmayacak <clears throat> bazı durumlar var, bunu söyleyelim. Aşağıda bir tane ayı çıkmış. Bakın ayı güç demek, devlet demek, saygı demek, bazı konularınız için koruma almak demek, finansal büyüme demek, çok güzel. Otoriteyi de yine otorite, otoriteyi de böyle bir e, şey yapar. Yine gündeminize getirir. Buna da karşılık olarak gelir bu görüntü aslında. Biraz önce de öyle bir şey söyledik. Ya burada belki saygın konuma geçmek, belki statü değişimi ya da en azından güçlü hissettiğiniz bir Şubat ayı sizi bekliyor diyebiliriz. Özellikle dörtlü günlerinde kendini iyi hissedeceğin zamanlar olabilir. Kalp bütünlüğünü yakaladığına göre sorun yok demektir. E, duygusal olarak sizi sıkıntıya sokan e, veya işte bir çatışmada bırakan, bir kararsızlıkta bırakan durumun varsa o bir kere kalbin etrafından dağılmış olarak çıktı. Gitmiş yani o belirsizlik, şüpheler. Bakın aşağıda bir savrulma zamanı yaşıyor gibisin. Birazcık savrulmuş, birazcık belki e, arka planda kalmış, seçilmemiş ya da birçok konu için böyle dağılmış hissediyorsan burada topluca bakın e, balıklar size doğru, arada sıkışmışsınız zaten. Böyle bir kapana sıkışma da olabilir ya, olur ya. Burada bir sıkışma enerjisi var ama iki denizin arasında gibisin. Arada bir hava var. Halen nefes alabildiğini hissettiren, nefes aldıran şeyler var. Şu işte toplu olarak gelen kısmetin her neyse <clears throat> seni rahatlatacak. O kısılmışlık yanılgısından çıkaracak belki. Yanılgı değil, gerçekten kısılmış, e, belki borçlandım, belki başka bir şey. Hani şu para topluca elime geçerse şunu yaparım, bunu yaparım, bunların planı kuruluyorsa İnşallah o kısmetler toplu şekilde yağıp geliyor. Sen de rahata inşallah kavuşuyorsun. İki arada bir derede kalmış gibi bir durumun da söz konusu olabilir. O durumdan çıkacaksın inşallah. Şimdi alt tabağıma da bakayım.
Niyetlerinizi tutun. Bir bakalım. Evet, yavaş yavaş akıyor. <clears throat> Dengede götürdüğün şeyler söz konusu olabilir. Yani dengede götüreceksin bir takım şeyleri. Niyetin bir yerde sabitlenip kaldı. Biraz daha güçlü desteğe ihtiyacı var. Sizin tarafınızdan bu niyetinizin desteklenmeye ihtiyacı var. Belki biraz daha inanarak, güçlü şekilde böyle duana, inancına sarılarak niyetini destekleyip getirebilirsin diye hissettim. Araba var. <clears throat> Araba ama bilinmedik bir yere doğru yolculuk yapmıyor da istediğiniz bir yere doğru yolculuk yapıyorsunuz. Güzel. Böyle sulak bir alan gibi de hissettim. Nedense sizde bu sulak alanlar çok fazla çıktı. Duygusal e, bir insan olarak görünüyorsunuz. Ya da bir şeyler sizi duygusallaştırmış olabilir. Onun haricinde e, su grubu biriyle anlaşacak, uyumlanacak olabilirsin. Biri elinizi öpüyor olarak çıktı artık. Belki bir barış, belki bir aileden birini affetme. Burada yine bir erkek figürü canlandı. Eril enerjiniz yükselecek olabilir. Ee, ya da işte dişil enerji de eril enerjiden bir pay elde edecek olabilir. Ağızdan çıkan konuşurken bir kupa var. Yani böyle kendi kendinize yeminler vermiş olabilirsiniz. O verdiğiniz sözlerin üzerinde sadakatle duracaksınız. Kupa başarı getirir. Bir konuşmandan dolayı belki birini ikna edeceksin. Belki konuşarak bir noktada bir takım şeyleri değiştireceksin. Bu senin, bu sana artı olarak yansıyacak. Belki ödül alacaksın bir konuşma neticesinde. Hiç belli olmaz. Konuşmak var, dile getirmek var. E, içinde saklamamak, tutmamak var. Net kararlar var. Yeteneğinizi siz biliyorsunuz. O yetenek hangi doğrultudaysa o doğrultuda ilerlediğin vakit o kupa senin. <clears throat> Yani başarıya yol açacak bir sürü sebep var gibi. Yani sen şu an sıkıştın, işte şöyle böyle bir şeyleri sıkıntı haline getiriyorsun. Bakın el kol düğümleyen şeyler var. Ama onlar başarıya yol açacak sonra, sonra da.
Hayvan ruhundan da alalım. Bir bakalım. Şubat ayıyla birlikte sorumluluklarınız çoğalıyor. Onu söyleyelim. Ama o sorumluluklarının, sorumluluklarınızın üstesinden bilgelikle gelmek var. Çok güzel. Çok sorun çıkarmayacak şeyler var gibi. Bakalım şimdi şu kartlarımızı, desteğimizi bu tarafa alalım. Evet, şimdi sevgili dostlar, böyle ellerimde ve ayaklarımdaki düğümleri çöz diye mesela şeyiniz gelmişti. Rumi'den kılıçların sekizlisi. Evet, bir takım şeyler sende el ayak düğümlenmesi yapmış olabilir. İşte belki gerçekleştirilemeyen şeyler var. Önünüzü biraz tıkayan e, ve set olarak görünen şeyler var. O düğümler ister senin e, bir şeyi harekete dökememenden, istersen konuşamamandan olsun ya da hayat kaynaklı olsun, henüz canlandırılamayan şeyler var. Şimdi burada zihin bulanıklığı var. Şurada bir zihin bulanıklığı yaşıyorsunuz. Ee, yani bir sevgiden dışlanmış hissediyor olabilirsin. Belki bir takım şeyler için bir geride kalmak dedik ya da seçilmemiş olabilirsiniz dedik. Böyle bir durum yaşıyor olabilirsin. İş hayatında gelişim durmuş olabilir. Psikolojik gücünüzü belki yitirmiş olabilirsiniz. Bakın bunlar aklıma gelen ve ilk anlamları aslında. Ya da aşırı zihinsel yorgunluklarınız olabilir. Net düşünemiyor olabilirsiniz. Ee, ama her şeye rağmen şöyle bir <coughs> çünkü şöyle bir şey söyleyeyim. Cimri enerjiler çalışıyor senin etrafında. Senin yansıttığın kadarını bile veremeyecek insanlar veya e, iş var. Yani yaptığın işler var. Kazancını e, belki her şeyini, sermayeni, her şeyini bir yere yatırdığın, bir şeyler yaptın ama ya da işte bütün var gücünle çalışıyorsun ama getirisi yok. Anlatabildim mi? Böyle bir şey var. Akıp gelmiyor bazı şeyler. Ama yine de yumuşak yaklaşmayı deneyeceksiniz. Her şeye rağmen bir Yumuşak yaklaşma enerjini bırakmamışsın. Senin şimdi e, boş bıraktığın bir meydan var. Geri çekilmek zorunda kalmışsın. Yenilgiyle sonuçlanmış bir şey de olabilir. Bırakma zamanı. Bakın kupalarınızı terk edip başka tarafa doğru gitmek zorunda kalmışsınız. Bu birazcık inançlarınızdan saparak farklı şekilde yapmaya çalıştığın durumlardan da bahseder. Hani onun için e, kartım diyor ki e, o geri çekildiğin meydan neyse, evet buraya geri döneceksin ama adilce savaşacaksın. Uygun yollardan elde edeceğin kazançlar, durumlar var. E, kaybettiğin bir inanç da olabilir. Ona tekrardan sarılacaksın. Taze, yeni olana, taze olana gönlünü kapını açacaksın. Yeniden inancına, e, inandığın şeylere geri döneceksin. Bunu söyleyelim. Çünkü seni farklılaştıran, seni birazcık hırçınlaştıran e, bir durum var. Birazcık e, sıkıntıya sokan bir durum var. Kaderinde kötü bir dönem yaşıyor olabilirsin. Herhangi bir insanın yarattığı bir sıkıntıdan dolayı kendini mağlup hissediyor olabilirsin. Hiç böyle düşünme. E, eninde sonunda hani su akıp yolunu buluyor. Kutsal ruhunda bir planı var. Yani sen inanarak, e, inandığın ölçüde var olacaksın. İnanarak hareket ettiğin zaman, o ilahi olanın planına teslim olduğun zaman sıkıntı çıkmayacak. Biraz tabii kadere boyun eğmek de var. E, ve yani hani takdir ilahi derler ya, birazcık böyle göreceksin olayı. Evet, kaldığımız yerden devam edelim. Kupanın içine bir balık girmiş. Bir fırsat yakalamak, kısmetini e, yani işte çok zorlamak, zorlamak, hiçbir şeyin böyle imkanların el vermemesi, kısmetinizin gelmemesi ama birden de o kısmetin kapınızı çalması, kupanıza girmiş bulunma hali var. Enerjim çok toksik, iyileşmeye ihtiyacım var. Gerçekten sizi bunaltan bir tarafı varsa, ilişki birazcık sizi kasmış, boğmuşsa, e, halen hani kurcaladıkça elinizde kalan bir yapısı varsa onu bir kenara bırakmalısınız. O kurduğu, aranıza e, çektiği setleri yavaş yavaş kaldıracak bir insan var. Ve sorumluluk alacak bir insan görünüyor. O meydanlara tekrardan dönecek gibi. Burada sizin kendi kader, kendi kıymetinizi kendinizin bilmesinden bahsediyor. Kart aslında bir imparatoriçe edasında oluyor. Bunu söyleyelim. Sonra o düğümlü yapı neyse bu insan tarafından zaten çözülecek olarak görünüyor. Yani kılıcını kuşanmış, ortada kalan ilişkiniz için ne yapmaya çalışacak? Mücadele vermeye. O ilişkinin ortada kalan taraflarını sağlam bir temel üzerine oturtmak, e, oturt, oturtmaya çalışmak için gelecek. Yani gelecek diyelim ya da işte bir adım atacak ya da bir hamle yapacak ya da en azından aklınızda fikrinizde bir şey kalmayacak bu insanla veya bu ilişkiyle alakalı sıkan, yoran, toksik taraf Kalkıyor diyelim. Sizleri seviyorum. Kendinize çok dikkat edin. Kendinize iyi bakın. İnşallah görüşürüz. Hoşça kalın.